Şey çekeceğim diye ölüyor.
Ne oldu? Benim yaramaz kızım. Senin ne işin var orada? İnebilecek mi?
Bıçağı çek.
Tamam hadi.
Bir, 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 bir bakayım onlar nasıl kesiyor.
Yardım edeyim mi kızım? Gel. Ha? Atla kızım. Atla. Dikkat et hadi. Dikkat et kızım. Ha, aferin. Hadi kızım burada.
Attı mı?
Yok düşmez ya o. Ben onu bakar şeyde.
İyi işte.
Üstü karınca oldu kızımın.
Karınca da mı varmış şeymiş.
Hadi toprakta bir debelen haydi. Hoppa. Atla. <laughs> Zıpla seni. Hadi toprakta bir debelen. Debelen kızım toprakta hadi. Hadi.
Karınca var üstünde.
Hadi üstündeki karıncalar gitsin. Hadi debelen be. Hadi debelen bakayım. Aferin. Hadi bir daha debelen.
Ha, ben şey atacağım diye oraya koydum o.
Tamam tamam. Hı? Bunu çekeceğim diyor.